Arkamda görüyorsunuz şu an Çorlu Atatürk Havalimanı'nın apronundayız. Apronda da şöyle bir döneyim size. beş helikopter bekliyor. üç tanesi önde, kırmızı beyaz, hatırlayacaksınız. Bu helikopterleri geçtiğimiz günlerde Antonov yüz yirmi dört tipi uçağın gövdesinin içinden çıkarmıştık. Arkamda da iki tane helikopter daha var. Bu helikopterlerin özelliği gece yangın söndürme operasyonu yapabilmesi ve malum ne yazık ki diyelim yangın, orman yangını sezonundayız ve bu helikopterlerle Türkiye yeni bir orman yangınıyla mücadelede yeni bir sayfa açacak. Bu helikopterlerin teknik özellikleri neler? beş ton su taşıyor ama bu gece görüş operasyonu nasıl yapılıyor? Gelin birlikte izleyelim. Şu an kokpitinde oturduğum helikopter Boeing'in Chinook serisinden hatırlayacaksınız. Model yüz yedi serisi. Bunlar Chinook'ların biraz daha ufak versiyonları ve beş ton su kapasitesine sahip. Bu yıl getirilen helikopterlerden beşi, beş model yüz yedi gece görüş sistemine sahip. Şimdi gece görüş peki nasıl yapılıyor? Gece görüşteki olayın esprisi tamamen gün batımında operasyonel yapıl olması. Ama bu gerçekleştirilen operasyon özel izinlere, eğitimlere ve ekipmanlara bağlı. Öncelikli olarak helikopterde pilotlar gece görüş sistemleri takıyorlar. Gece görüş gözlükleri takılıyor. Bu gece görüş operasyonu pilotun sivil olduğu için lisansına işli, yani bu eğitimi almış durumda. Bu gözlükler takılıyor. Artı helikopterde bazı ek ekipmanlar lazım. Kokpitin ışıklarından altta takılan özel ışığa kadar farklı farklı özellikler lazım. Ve pilotların bu lisanslarına işlenen gece görüş gözlük kullanma yetkileri yıl içerisinde belirli sayıda uçuşun yapılması ve eğitimin tazelemesiyle gerçekleştiriliyor. Bir başka özellik ise özel kurallar. Yani gece nasıl uçuluyor? Öncelikli olarak diyelim ki bir bölgede yangın var ve gece müdahalesi gerçekleştirilecek. Önce gündüz uçuş noktaları belirleniyor. Yani nerede tepe var, nerede dağ var, yüksek gerilim hatları, manialar, bunlar belirleniyor. Arkasından su alım noktaları belirleniyor. Bu su alım noktaları ya özel bir uçuş, e, notam bilgisiyle Örneğin bir denizde veya bir gölde belirli bir nokta belirleniyor. Veya e, Orman Genel Müdürlüğü'nün ormanların içerisinde özel aydınlatılmış havuzları var. Bu havuza Bambi denilen bu sepeti sarkıtıyor helikopter pilotu ve buradan suyu alarak operasyon gerçekleştiriliyor. Zorlu bir operasyon ama yangınların sönmesi için çok önemli bir kapasite bu. Türkiye'ye ilk gece görüş sistemine sahip helikopterler geçen yıl o büyük Antalya yangınına gelmişti. Ukrayna'dan kiralanmıştı. Benzer bir şekilde operasyon yapılıyor. Bu yılda işte bu gördüğünüz beş helikopter geldi. Bu helikopterler e, bu sezon inşallah olmaz ama yangınlara gece de müdahale edebilecek özelliklere sahip helikopterler. Buradaki helikopterlerin bir başka özelliği de gece I F R uçuşu yapması. Gece I F R nedir? Normalde aletli uçuş I F R, Instrument Flight Rules olarak adlandırılıyor. Bir de görerek uçuş var, V F R. Orada da pilotlar görerek gidiyorlar. Bu gördüğünüz arkamdaki helikopterler aynı bir havayolu uçağı gibi, bir özel jet gibi, performanslı bir uçak gibi kalkıp normal kurallara göre gece planlı bir şekilde bir noktadan bir noktaya gidebiliyor. Normalde özel izinler dışında ve tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma veya emniyetin helikopter uçuşları dışında Türkiye'de gece helikopterler uçamıyor.